Sebebi kızımız Semanur'la oğlumuz Doğan'ın nişan merasimini gerçekleştireceğiz. Çiftimize ömür boyu saadetler diliyoruz. Makas kesmiyormuş. Kesmiyor kızım, kesme. Onca bir bileteceğiz makası. Biraz açın elinizi.
Kesmez bir daha.
Kesmiyormuş. Çiftimize ömür boyu saadetler dileriz.
Turkey.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden
enne Muhammeden abdü.
Bu kadar. Yes, TV News. KBS. Okay. S. Ben İngilizce okumak istiyordum. Sonra bir sürü ülkeden arkadaşlarım vardı. Dongwan'ın ablası da benim arkadaşımdı. O vesileyle tanıştık. Tanıştıktan bir yıl sonra arkadaş kaldık bir yıl boyunca. Ondan sonra da sevgili olduk. Evet, engelli olduğumu söyledim. Hiç sorun olmadı onun için. Tam tersi o dedi ki sen bana çabalamayı öğrettin dedi. Çünkü ben yani engelliyim diye hiçbir şeyden geri kalmamaya çalıştım. Müslümanlıkla aslında benim sayemde tanıştı. Sonrasında ben ilk dedim hani biz olacaksak senin Müslüman olman gerekiyor. Dinim bunu söylüyor. O da sorun değil dedi. Sonrasında kendisi de merak etti, araştırdı. En sonunda Müslüman olmaya karar verdi o da. Demediler. Sonra babama söyledim. Babama söylemek bir tık zor oldu. Yani yüz yüze çekiniyordum açıkçası. Mektup verdim. Mektupla anlattım babama.
With that I love start.
Şey diyor, ablam sayesinde tanıştık. Sonrasında işte engelli olduğumu söylediğimde bana yaşamın nasıl zor olduğunu öğrettin. Sonra işte aşk başladı diyor orada. Dongwan ilk Müslüman olduğunda biraz ağlayabildi. Etkilendi yani bayağı. Gözyaşı aktı.
Yes, I chose Turkish.
Yes, for love.
For love.
Yes. Aşk için mesafeleri aştığını söylüyor. Mesafeler aşka engel değildir diyor yani kısacası.
Later I can make more good.
Benim için zor olmadı diyor. Sadece biraz daha zamana ihtiyacımız var buraya yerleşmek için. Çok çalışacağım diyor <laughs> buraya yerleşmek için. Karadeniz müziklerini çok sevdiğini, horon oynamaktan çok hoşlandığını söylüyor. Benim dayım zaten konservatuar mezunu. Onun da onunla birlikte sürekli önceden de horon oynadığını söyledi. <laughs>